Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fanny aldım. Şu Wi-Fi hala düzelmedi benim. Sürekli Avrupa'ya atıp duruyor. Veriyle girecektim, unuttum. Avrupa'ya attı. MS olacak. Bildiğim halde Fanny aldım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ne yapabilirim diye. Gördüğünüz gibi sarı falan oluyor arada.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Yani delay falan olacaktır.
Minyonlar doldu.
Şimdi tank olarak Baras aldı, çok kötü. Baras tank değildir. Franco falan var da alacak mı bilmiyorum. Karşı yani gelir mi? Of, MS sarılarda ya. Ya yine Fanny videosu çekmeye girmiştim fakat Avrupa'ya attı, o çok kötü oldu.
Senin yanında savaşacağım abi.
Şimdi direkt üstte bir uçabilirim. Ya niye geliyorsun ya?
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben. Sanırım fazla ileri gittim.
Aha hata.
Kan.
Güzel beleş hata. Ona devam etmeyeceğim. Elim o kadar ısınık değil. Ona giderken ölürüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şunu alayım, üste gideceğim hemen. Red'e gitmeyeceğim.
Saldır!
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Enerji çok düzgün kullanmam lazım. Şimdi devam etmeyeceğim. Şunu alacağım.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Buradan gitmeyeceğim hala. Şunu alacağım. Franco yanında. 6 olacak stack.
Dikiş
Burada durabilirim.
hiç benlik değil.
Şimdi açılırlar mı acaba? Şimdi biraz daha bekleyeceğim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Belki açılır. Şöyle girmeyecektim zaten de.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Çok hasar yemiş olduk. Çıkalım.
İyi oyundu.
Şimdi tekrar ben üste gideceğim. Red'i alıp üste oynayacağım.
Topla! Takım arkadaşın katledildi.
Toplam değil ya. Bu Paquito da ilk kez alıyor kahramanı.
Havada nasıl dans edileceğini sana
İkinci maçıydı. Adam almış kahramanı. Ya ne fanisi, çöp.
Düşman katledildi.
Bilmediği kahramanı alıyor, 0-2 gidiyor ya.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Uf, Avrupalı gerizekalılar.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İyi oyundu.
Abi main aldık, ölmeyin ya. Ölmeyin, bu kadar çöp olmayın.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gözün nerelerde senin?
Düşman seri katile bağladı.
Nerede bunlar ya? Ya ölme artık ya. Ya ölme ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Tutmadı ya.
Senin yanında savaşacağım abi.
Adam 7 6, ne oluyor lan? 6 olacakmış. 7 diye gördüm. Ya yürü git ya.
Düşman seri katile bağladı.
Al. Adam öyle bir kasmış ki. Şuna çarp atacağım. Adam ulti atmadan öldürüyor ya.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Geri çekil.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Hadi be oğlum ya.
Buraya kadar.
Odet 3 kilo almış. Şaka gibi.
Düşman kana doymuyor.
Abi sen oynama bu. <gasps> Lan nereden gördün?
Senin. Ben buradayım.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Ama imkansız yani bu kadar ölmeleri şaka falan olmalı.
Geri çekil.
Buff da bitiyor ya. Of.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Nereden aldık Fanny'yi ya? Bunlar yetmiyormuş gibi bir de MS var. Şimdi üste gitsem Franco tutacak, tek yiyeceğim. Ultisini alsa aslında.
Kuleniz yıkıldı.
Ultisi var ki.
Düşman kendini aştı.
MS var ya.
Seri katil.
Tamam, ultisini attı.
Katledildi.
La bırak artık lan.
2'de 2.
MS var. Vallahi çok MS var.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Sarıda 105 MS. Oğlum bu adam ne yapıyor? 0-5 Allah'ın bin belası.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
İp kaçırdık.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Buraya kadar.
Heh. Vallahi MS var. Daha taşa attım ipleri. Of.
Toplan.
Bu oyun ne olacak ya? Red'i kim almış? Ben mi aldım da bitti acaba, ne oldu? Yok, Red'i başkası almış. Change almış. Ne alaka? Abi bir önceki Balmond videosunda da böyle yaptı. Bunlar tam mal böyle, hani malın malı.
Siz serseriler
Yani efsane bu lig.
Takımın bir kule yıktı.
Mal ötesi varlık bunlar.
Hani oyunun ne olduğunu bilmiyorlar.
Fazla ileri git. Havada nasıl dans edileceğini sana
Hani TR'deki epikler, efsaneler en azından ne olduğunu biliyor. Ama buradaki epik efsaneler daha da beter. Sanki böyle elit falan oyuna ilk kez başlamış gibiler.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Adamı çekmedi. Lan! Hii, şerefsize bak, alıyordu, yemin ederim alıyordu.
Düşman kayıp.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ultisi var da. Abi ne olacak bu oyun ya? Ulan Wi-Fi gibi bok var da atıyorsun sen benim şeye. Neydi adı? Avrupa'ya neden atıyorsun beni ya? Ya ulan bir yükseltme basamadım, halat attı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Abi hızlı falan o hiç oynayamıyorum. Zaten Hero'ya elim soğuk. MS var.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Nereye gittin lan?
Ezip geçti. 3'te 3.
Aha. Tamam, bu kadar. Yok yere 3'te 3 aldık.
Saldır.
Ay, elim saldıra bastı yanlışlıkla. Duvarın dibinde kaldı hepsi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya of, Paquito 0-6 ya. Abi oynama sen ya.
Geri çekil.
Oyunu oynama direkt. Hero ile ilgili bir şey değil bu.
Takımın bir kule yıktı.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Topla. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Bizim takım
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
valla Mia kasarsa kazanırız, biliyorsunuz mu?
Senin yanında savaşacağım abi.
Of tuttu. Hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Franco da var orada.
Düşman 2'de 2 attı.
Yok. Geliyor vallahi geliyor. Lan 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 lan.
Bir yer var mı?
Yemin ederim.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Franco nerede? Şuna şöyle bir oynasak.
Gözün nerelerde senin?
Aha öldün.
Senin yanında savaşacağım abi.
Düz vuracağım, düz vuracağım. Şöyle.
Efsanevi.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi bana ne lazım?
Düşman katledildi.
Şunu almam lazım. Franco tutarsa ölürüm. Ölürsem oyun biter. Baksana 0-7 Paquito. Ultisini bir alsanız ben gireceğim ama mavi de bitti. Aha, aldı ultisini.
Kule yıktı. Düşman katledildi.
Çok iyi. Mavim bitiyor. Şuradaki erken çıkar mı acaba? Ben bizimkine gideyim ya.
Takımın bir kule yıktı.
Mia'nın goldu nasıl? Güzel ya. Mia'nın goldu falan birazcık daha güzel. Kazanabiliriz.
Adım at, tutun ve süzül.
Hiç ses falan da yok. Franco nerede bilmiyorum.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Şimdi 3 aşağıda. Leslie falan üste gelmez mi? Biri de burada. Leslie nerede?
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Aşağıda mı? Ses geldi ama. Şöyle bir aşağıya yol alalım. Olduğunca Franco'dan uzak durmam lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur dur, şunu hemen öldüreyim ki bizimkilere vurmasın hasar. Güzel ultisini aldı da bu pozisyon hiç güzel bir pozisyon değil. Şöyle düz kesmem lazım bunu.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şuna da şöyle.
Düşman katledildi.
Şimdi çok yavaş oynayacağım yoksa burada faillerim.
Efsanevi.
Lord'a gir. Gir Lord'a, tertemiz.
Lord'a saldır.
Mia da var. Bu Lord'u alırız kolayca. Mia gel, adamsın Mia.
Lord'a saldır.
Vur. Şimdi kim var? Leslie var. Aa, çarp yok lan. Kaçırmayalım vallahi, kaçırırsak. Ha tamam, gelmiyor Leslie.
Takımın
Hatta mavi yok ama ben bunu tekler miyim? Kule var ya. Kule olmasaydı orada. Ben şuradaki maviyi alırsam güzel olur. Şimdi bunu alırsam Leslie'yi direkt kesebilirim. Kesemezmişim. Ölür müyüm lan? Şey, geri çekil. Onu almayın bak. Lütfen almayın bak. Kafasız. Beyinsiz. Alma onu.
Geri çekil.
Of ya, yeminle bunlara oyun kazandırıyoruz ya. Vallahi hak etmiyor hiçbiri.
Savaşacağım abi.
Şimdi şöyle biraz geride durabilirim. Atla bakayım. Ana ölmem de.
Elbise giymesen iyi olur.
E niye oraya tutmadı? Ben ip atmadım mı? Onun gitmem lazımdı. Neyse iyi oldu lan.
İyi oyundu.
Lord öncesi biri düştü.
Kule yıktı.
Ben ne yaptım orada? Şuraya mı attım? Yok, ben şunu atmaya çalıştım. O bana zıplayacaktı. Ben buradan tutunup ultisini dojlamış olacaktım. Şimdi şöyle bir direkt tek atabilir miyiz? Atamazmışız. Çık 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 çık. Lan oğlum Allah'ın belası. Niye deniyorsun ki ya? Ben niye deniyorum ki ya? Al. Bu şekilde ölürüz.
Bir kule yıktı.
Allah'ım yarabbim ya. Abi MS var zaten. Hero'ya da elim soğuk. Niye deniyorsam? Dedim şurada şuraya atayım dedim. Şu kulenin dibiyle şuraya atayım dedim.
Arkadaşın katledildi.
Öldük.
Düşman 2'de 2 attı.
Bunlar bu gidişle baksana. Oyunu kaybettik. Oyunu oyunu. Gerizekalılar. Kime güvenebiliriz ki? Bir Mia'ya güvenebilirim. Onun farmı iyi ama çok kötüler ya.
Görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bir yere pusmam lazım. Gel bakayım o maviye.
Abim ve ben.
Direkt tek atmam lazım. Ya yapma bunu Franco, yapma bunu Franco, ne arıyorsun orada? Bunu. Of. Of Allah'ım ya Rabbim ya.
Kuleniz yıkıldı.
Keşke tek atmam lazımdı ya. Franco'yu hiç düşünmedim hiç. Sıfır.
Üst kuleniz saldırı altında.
Aslında benim hatam ya. İlk başta pik olarak tam change'e saldım. Salmadan 1-2 saniye önce Franco gösterdi. Ben change'e saldım yani. Saldıktan sonra mı gösterdi bilmiyorum. Sonra rakip aldı. Mia nerede? Mia ölmüş. Abi hasar verecek Mia. Bak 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 nasıl vuruyor beleşe. Oyunu bilmiyorlar ki Leslie'ye fokus atsınlar.
Altında.
Ya o kadar oyna oyna Franco'ya kaybet ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
At ultini.
Kuleniz yıkıldı.
Ultisini de bana saklıyor.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Abi şu adamın ultisini alın da bir gireyim ya. Ne olacak bu oyun bilmiyorum. Mia azıcık akıllı olsa. Ay elim saldıra çarptı.
Toplan.
Toplanma, çık oradan çık.
Adım at, tutun ve süzül.
Mavimi almam lazım ya.
Lord yakında dirilecek.
Burada bir pusuyor mu acaba?
Gözün nerelerde senin?
Toplan. Düşman katledildi.
Vallahi.
2'de 2.
Aha. Aha, gir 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 gir. Bunun ölmesi lazım. Ya Allah'ım ya. Al öldük. Ya benim ölmemem lazımdı ya. Benim ölme. Aha. Ölmemişim lan. Abi Leslie'yi kesemiyorum şu an. Kalkan varmış. Kalkan basıyor. Ben de Midas'ı var sanıyorum. Bizimkiler dördünü kesmiş lan. Ya of, late'im çok kötü geçti ya.
Sanırım fazla Beni görmedi.
Saldır.
Çabuk çabuk. Hero yürümüyor zaten. Bot almadım.
Buraya kadar.
Oyun bitti ya. Şaka gibi. Bu oyun da şimdi nasıl atılacak ki? Abi o kadar fit dediler ki yani. Böyle bir şey yok.
Victory!
Yani sürekli gitti aşağıda Guinevere sadece öldü. Yani kule altında kal, hiçbir şey yapma. Zaten yapacaksın yani, kazanacaksın. Sen niye gidip kule altında ölüp ölüp duruyorsun? Kule altı diyorum, saldırıp saldırıp. Bronz almış gerizekalı. Itemlara bak. Yemin ederim. O ölüyor bana nap diyor. Biri diyor idiot diyor. Fitle diyor. Ay, rap diyor. Bir şey diyor. Vallahi yani yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım. Adam da oyuna davet ediyor. Kim bu? Sanırım Angela ama gitmeyeceğim. Sonda beni iki kere Franco yüzünden ölmüş oldum. Pardon, birini kendi hatamı öldüm. Yine Franco yüzünden fakat. Yani orada çekti beni kule altı. Birinde de buff'ımda beklemiş. Hiç tahmin etmedim. Ben orada buff'ıma geleceğini biliyordum. Leslie'yi direkt kesip buff'ımı alırdım. Ondan sonra fight'a döneceğim diye düşünüyordum. Franco geleceğimi tahmin edip çalıya girmiş. Kötü oldu. Vallahi yapacak bir şey yok. Bugün zaten ilk kez Fanny oynadım. Oyunu da bugün ilk kez oynadım. Yani bugün hem oyunu hem Fanny'yi ilk kez oynadım. O yüzden çok böyle fazla seyir zevki olmadı. Çok fazla. Zaten Hero'ya elim de soğuk. Bir de MS var. Yani acayip zordu. Fanny almam aslında çok saçmaydı yani. Alınmaması gereken bir pikti. Ama aldım işte. Şeyde bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz bu takımdaki kişilere rağmen kazanmayı başardım. Bu yüzden bir like'ı eksik görmeyin. Teşekkür ederim. Kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Yorum da atarsanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Instagram'ımda aşağıda açıklamalarda yazacak. Takip ederseniz yine çok mutlu etmiş olursunuz. Desteğinize ihtiyacım var. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.